Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir deney yapacağız. Bonibon yemeyi sever misiniz? Ben çok severim. Şimdi bonibonlu bir deney yapacağım. Deneyimizin adı bonibon deneyi. Malzememizi sayıyorum. Bir kavanoz bonibon, bir boş tabak ve azıcık da su. Hazırsanız başlıyorum. Önce bonibonu tabağımıza dizeceğiz. Ama ben kendi istediğim gibi birazdan yeşil koyacağım. Ben böyle yapacağım. Ay, siyah bozuldu. Aa, kırmızı. Ve sonra da maviden sonra kahverengi boyayayım. Kahverengi. Sonra da galiba yeşili. Sarı. Kırmızı. Mavi. Kahverengi de boyayayım. Şimdi de sarı. Kırmızı. Ay, bu birazcık kırıkmış. Kırmızı. Mavi. Aa, bu kırık. Biraz kaçtı. Ha. Bu biraz kırık değil. Bu da hiç kırık değil. Acaba kırmızı da bitecek mi? Bitti. Arkadaşlar, burada boyamız hazır. Hazırsanız deneyimize başlıyoruz. Hadi beni takip edin. Arkadaş, şimdi suyumuzdan biraz damlatacağız. Damlatayım mı? Renk yaydı değil mi? Doymaya başlıyor. Biraz daha dökeyim.
Arkadaşlar bakın gökkuşağı renkli oldu. Arkadaşlar ben bu deneyi çok beğendim. Siz de evinizde deneyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.